Alo.
Suhandancığım.
Pardon, kimsiniz?
Deniz ben.
Deniz. Hangi Deniz? Ben tanıyamadım.
Deniz Akbaş. Eski yengen.
Aa! Deniz abla?
Bak hala abla diyor. Kızım ben sana yıllar önce demedim mi bana sadece Deniz diyeceksin diye? Ama sen de haklısın. Aradan çok uzun zaman geçti. <laughs> Belli. Sen beni silmişsin defterden.
Ya yok. Yok, silmek ne demek, olur mu? Aa, ne bileyim böyle bir anda arayınca heyecanlandım. Bir de öyle bir gittin ki bir daha bizi aramazsın diye düşündüm.
Hayatım, senin yerin her zaman ayrıydı benim için. Hala da öyle. Yani bakma işe güce daldım, fırsat olmadı arayamadım diye. Ay neyse, bunları yüz yüze konuşuruz.
Yüz yüze mi konuşuruz?
Ah, sen hiçbir şey bilmiyorsun. Az önce sizin konağın oradaydım. Haberi gelmedi mi sana?
Bizim konakta mı? Sen Ürgüp'te misin ya?
Bir iş için geldim diyelim. Ne kadar kalacağım belli değil daha. Ee, ama seni mutlaka görmek istiyorum. Ne zaman müsait olursun?
Ya ben pek müsait değilim aslında.
Ha, anladım. Sizinkilerin kulağına gider diye gerildin sen.
Yok yok yok, hiç alakası yok. Ben evlendim de.
Aa, sahi mi? Kiminle? Dur dur dur. Vazgeçtim, sakın anlatma. Artık kesin görüşüyoruz. Olan biten her şeyi bana tek tek anlatmadan hayatta bırakmam seni.
Deniz abla benim şimdi bir kapatmam lazım. Ben seni arayacağım sonra, tamam mı? Ama çok sevindim sesini duyduğuma.
Hayatım benim. Bak bu benim numaram. Kaydet, tamam mı?
Tamam.
Görüşelim Suhandancığım. Görüşelim de ben yokken Demirkanlar neler yapmış öğrenelim.
Getir kardeşim şunu sana. Bu tarafa beyler.
Büyük duvarın dibine kurun ha beşiği.
Ne bunlar?
Bebeğimizin mobilyaları.
Bebeğinizin mobilyaları.
O çocuğun kafa kağıdında ana adı Canan, baba adı Hamit yazacak. Suhandan Hanım.
Sen kafayı yemişsin ya.
Sen kafayı yemişsin. Bak ben bu bebeği doğuracağım, babaannesine vereceğim, sonra da defolup gideceğim, tamam mı? O yüzden benim ayağımın altında dolanma. Ezmeyeyim seni.
Bak hele şundaki dillere. Nikahsız el alemlerin döşeğine girip koynunu ısıtan sen değilmişsin gibi. Ha? Bir afralar bir tafralar. Sen ne çabuk unuttun yediğin naneleri.
Seni var ya, öldürürüm.
Esas sen kocamdan gözünü çekmeyip haddini bilmezsen ben seni öldürürüm.
Ruh hastası. Manyak. Git söyle o kocana da hastaneye kapatsın seni.
Ha, sen diyorsun ki Hamit'le bir an önce aramızdan çekil. Ben de rahatça kocana göz süzeyim ha. Yok öyle ya ama Suhandan. İzin vermem kocamı da ayartmana.
Serhat abim bir bilse bana burada yaptıklarınızı. Sırf onun başına bir şey gelmesin diye susuyorum.
He, duy da inanma. Anam babam bile arayıp sormuyor seni be. Attılar başlarından. Kurtuldular. E ara hadi Serhat abini. Ara.
Arayayım.
Ne oldu? Açmıyorum telefonlarını Serhat abin.
Siz de hadi ne var ne yok çıkarın dışarı.
O odadan tek bir çöp bile atılmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.